Bütün versiyonlarını oynadık
Abi Dying Light komik anlar. Nasıl yaptın? Çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. İzleyeceğim lan.
değil mi biz bunu?
Hepsini oynadık.
Bence bunu söyleyebiliriz ya.
<laughs>
Arkadaşlar biraz aksilikler yaşadığımız için 4 kişi oynarken bazı arkadaşlarımız eşlik edemediği için bize tam bitirememiştik. Hep yarılarında kalmıştık. Hem Türkçe dil desteği var, hem yerel fiyatlandırması var.
Yani.
Yeni fizik ve
Oğlum yerel fiyatlandırması o.
skor sistemi ne gelmiş? Neydi o? Daha iyi böyle dövüşme efektleri, işte daha iyi kapışmalar.
Tabii kemiklerin açığa çıkması.
Hayır, fıtık ameliyatı sonrası
Yandan okuyor ya orada. <laughs> Ulan ya.
Tukan abi güçsüz diyorlar ya şimdi birden. <laughs>
Güçlü müymüşüm? Ölüyorum. Oha!
Ne oluyor lan?
Oha!
Lan tavuk kanat gibi bölüyorum lan adamları.
Ya bak şerefsiz. Tavuk kanat, tavuk kanat, tavuk kanat diye ona mı şey yaptın?
Yalnız iyi ha, tavuk kanat gibi kıt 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 kıt.
Harbi.
O tecrit protokolüne
Şey sarışın olan diyorsun değil mi?
Zaten ya odur ya da onun emrindeki biridir.
<laughs>
O tecrit protokolüne
Şey sarışın olan
Zaten
Yalnız iyi ha, tavuk kanat gibi kıt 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 kıt.
Harbi.
O tecrit protokolüne
şey sarışın olan diyorsun değil mi?
zaten ya odur ya da onun emrindeki biridir.
13 yıl sonra ilk defa mı görüyoruz?
Evet.
Aynen.
Lüfer var mı lüfer?
Kadar mı değişir?
<laughs>
Az önce görmedin mi? Tavuk kanat gibi.
Oyuna girdim.
Ben tavuk kanat esprisine gülünmedi diye 9.
Ayıp lan. Arkadaşlarımı güldürmek istemiştim lan. Tavuk kanat, tavuk kanat, tavuk kanat.
Bu arada aksiyon.
Harbi öyleydi ya. Bildik. Tavuk kanat gibi ya.
Tamam, Fulya da gelmiştir.
Ben de bekliyorum. Geldim geldim.
Ben
Aa, ben buldum çıktım.
Sus.
Oradan ev... Ha.
Sus. <laughs> Hadi. O yüzden tepki.
Bastım.
Hoppa!
Nasıl dönüyor lan yavşağa bak.
Delirdi! Delirdi! Oha! Bu seriyi de bırakmayalım diyoruz.
Bura. Hiçbir şekilde bir şey olmaz.
Bu arada oyundaki o vuruş hissiyatı harbi çok güzel lan. Harbi çok iyi hissettiriyor oğlum.
Bu tayfa ölmez.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Ana. O kim?
Ben bir <laughs> Aha.
Aranın bağlarda.
De hallediyorum.
Kayacağız arkadan. Biz de kayacağız arkadan.
Kay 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 kay, sırası sırası kay.
Seni.
Eyvallah eyvallah.
Aa, patlayacak bu. Patlayacak. Patlayacak.
Patlıyor. Aa, öldüm.
<laughs> Ne oldu lan size?
İki kişi.
<laughs>
Bana tutun. Tutun beni.
Dikey bir üzeri zıplayarak.
Oo.
Oh!
No, tırmanabiliyor musun?
Gördün mü? Koşuyoruz koşuyoruz bak. Fulya ablaya bak. <laughs> Zombi hemen mıhlayak.
Lat var ha, bizim yöne doğru, bizim yöne doğru kayıyor.
Hallettim.
Zombi hemen mıhlayak.
Lat var ha, bizim yöne doğru, bizim yöne doğru kayıyor.
Hallettim onu. <laughs>
Aa!
Ya buraya...
Yadırgayan yadırgayan. Yadırgayan.
Karşımızda çok zombi.
Hey! Hayır, korku da düştü. Hakkınızı helal edin.
Beni yalnız bırakmayın.
Kord atla. Kord atla.
Beni! Fulya geri dön. Fulya geri dön.
Kordi.
Ben düşüyorum.
Hayır.
Kordi geliyor, kakırgaya geliyor.
Abim geldim.
Ah. Abi burada bayağı... Aa, bu Tuğkan abi değilmiş oğlum.
Oğlum bu niye?
<laughs> Tuğkan abi sandım şu kırmızı gömlekli.
Oğlum ama harbi kırmızı kıyafetle sanki Tuğkan abi orada bizi bekliyor gibi değil mi ya?
Oğlum bu niye?
Abi burada bayağı... Aa, bu Tuğkan abi değilmiş oğlum. Tuğkan abi sandım şu kırmızı gömlekli. <laughs> Geliyor abla, geliyor.
Yakalanmayın.
Geliyor. Kapıyı kapatın.
Kapat.
Işığı kapat. Işığı. Lan bizim üstümüze değil.
<laughs> Gir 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 gir.
Kapıyı aç. Işığı. Lan bizim üstümüze değil. Kapıyı açtık.
<laughs> Gir.
Ya hadi yerse gidelim. Delikanlılar gelsin cama.
Hadi go.
Ben gelmiyorum.
İnelim mi oraya?
Lan öyle atlama. Ölürsün. Lan öyle
Normalde özelliğim vardı burada. Basması gerekmiyor mu oğlum ya?
atlama.
Hey. Lan.
Oğlum Mert'i kurtarmamız lazım.
Kanka.
Yiyorlar Mert'i.
Beni kurt lazım arkadaşlar, satmayın beni.
Yiyorlar Mert'i. <laughs> Ya ben rahattayım ya.
Öldürün onu. Vur. Geçtim, bir geçtim.
Tuğkan yardım etmen lazım.
At, özelliğini at. Hazırlayan özelliğini.
Ay gelir ay doldur.
<laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz.
Çay gelir çay.
Ha gayret beyler.
Oh!
Hadi. Çok iyi.
Oğlum ileri döndü lan.
Tuğkan yardım et. Tuğkan yardım et.
Ha! Zombi var dibinizde. Dikkat et Kordi.
Hayır.
At aşağı tekme.
Vur tekmeyi at aşağı. Ah.
<laughs> Gündüz de oldu mis gibi.
Tenteden sonrası.
Tamam, oradan bize gelirsiniz.
Kaçıyorlar bak, kaçıyorlar.
La polis geliyor.
Kimera geliyor.
Oy oy.
Ay.
Baksana ağızda jambon gibi lan.
Ağza bak lan.
Öldüm. Öldüm, yardım edin.
Dönüşüyorum. Dönüşüyorum. Ay dur, silaha geçti, ne oldu?
Abi uçan tekme, uçan tekme.
Atıyorum, açılın. Aa! Aa!
Alsanıza Mert kaldırayım.
Nasıl?
Burada şey çok güzel olmuş. Tuğkan abiden gözükmeyenler benim açıdan çok net gözüküyor ya. O çok tatlı duruyor.
Alsanıza Mert kaldırayım.
Nasıl?
Stay here.
Pipoli.